Adana'da 24 Ağustos günü öğle saatlerinde Seyhan ilçesi Narlıca Mahallesi'nde mahalle sakinleri kullanılmayan bir evin bahçesinde ceset görüp polise haber verdi. İhbarla olay yerine gelen ekipler cesedin başından tek kurşunla vurulduğunu ve üzerinin kırmızı bir örtüyle kapatıldığını belirledi. Üzerinden kimlik çıkmayan erkeğe ait ceset Adana Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Olay yerinde yapılan araştırmada ise tabancaya rastlanmadı. Otopsinin ardından cesedin Ali Haydar Sezgin'e ait olduğu tespit edildi. Olayla ilgili geniş çaplı çalışma başlatan Cinayet Büro Amirliği ekipleri Sezgin'in bağlantı kurduğu kişiler üzerinde araştırma yaptı. Cinayet dedektifleri Sezgin'in ölmeden önce görüştüğü Ahmet Çakar'ın aynı mahalledeki evine baskın yaptı. Adrese yapılan aramada Sezgin'in cesedinin üzerine örtülen kırmızı örtünün aynısından bulundu. Bölgedeki güvenlik kameralarını inceleyen ekipler Çakar'ın Ahmet Çakantimor ve Mürsel Can'ın olay günü cinayet mahallinde görüldüklerini, sonrasında ise Yusuf G'nin evine gittiklerini belirledi. Operasyon için harekete geçen ekipler Yusuf G'nin aynı mahalledeki evine baskın yaptı. Operasyonda 4 şüpheliyle birlikte Mercan C. gözaltına alındı. Emniyete götürülen şüphelilerden Yusuf G., olaydan önceki gece evimde kaldılar, olay günü ise Ali Haydar'ı vurduktan sonra ellerinde silahla tekrar bana geldiler. Silahı da ben sakladım dedi. Bu bilgiler üzerine çapraz sorguya alınan şüphelilerden Çakan Timor, Çakar ve Can birbirlerini suçladı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden Ahmet Çakan Timor, Ahmet Çakar'la Mürsel Can çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken Yusuf G ile Mercan C ise adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.